Merhaba. Romanda kurgu. Kurgu nedir? Kurgu, kurmaca anlamına gelir. Kurmaca, hayali, uydurma gibi amiyane tabirlerle de ifade edilebilir. Yani normalde gerçek olmayanı veya gerçek olanı değiştirerek bize sunmak demektir. Romanlarda türlere göre değişik kurgu biçimleri yapılabilir. Örneğin tarihi romanlarda dönem veya kişiyi ele alarak kurgu yapılır. Dönemi ele aldığımızda örneğin İstanbul'un fethini anlatıyorsanız siz İstanbul'un fethi sırasındaki karakterler, kişiler üzerine yoğunlaşır. Olayları ona göre, yani arka planda İstanbul'un fethi vardır ama ön planda siz ne yaparsınız? Bir kurgu içerisine girersiniz. Dönem romanlarında mesela Küçük Ağa'yı buna örnek gösterebiliriz. Tarık Buğra'nın bir eseridir. Kurtuluş Savaşı mücadelesinde Akşehir civarında yazarın çocukluğundan kalma anılarından, dedesinden dinlediklerinden veya okuduklarından etkilenerek oluşturmuş olduğu bir kurgu romandır. Kemal Tahir'in Devlet Anası, Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu, kuruluş aşamasını anlatan bir romandır. Kişiyle ilgili tarihi romanlar, örneğin Tarık Buğra'nın Osmancık adlı romanını buna örnek gösterebiliriz. Osmancık romanında Osman Gazi'nin çocukluk ve gençlik yılları bize aktarılır. Şimdi tarihi romanları dönem olsun, kişi olsun anlatırken kurguda şöyle bir şey yapmamız lazım. Arka planda biz iyi bir araştırma, inceleme neticesinde kurguyu oluşturabiliriz. Yani bir tarihi kişilik, bir tarih hocası, tarih profesörü sizin kitabınızı okuduğunda tarihe aykırı şeyler söylememeniz lazım. Nitekim günümüzde çevrilen tarih filmlerinde ve dizilerinde pek çok tarihi kişiliğin eleştiri getirdiğini görüyoruz. Buradaki kurgu biraz daha kolay. Neden? Çünkü done olarak elinizde bir dönem var. Araştırıp incelediğinizde o dönemi iyi bir şekilde ne yapabilirsiniz? Aktarabilirsiniz. Mesela biyografik romanlarda kurgu nasıl olur? Biyografik romanlarda da yine done olarak elinizde bir kişinin hayatı var. Yani bir kişinin hayatını siz ne yapıyorsunuz? Kurguluyorsunuz. Yani birebir anlatmıyorsunuz. Birebir anlattığınız zaman zaten o biyografi, yani gerçek veya öğretici bir metin haline girer. Mesela Adı Aylin'in bir kurgu metinidir. Ayşe Kulin'in yazmış olduğu. Bu biyografik bir romandır. Aylin adlı birisinin hayatı tamamen yazar tarafından kurgulanmıştır tekrar. Yine Oğuz Atay'ın Bir Bilim Adamının Romanı adlı kitabına baktığımızda Oğuz Atay sipariş üzerine belki de aynı zamanda hocası da olan Mustafa İnan'ın hayatını ne yapmıştır? Tekrar bize kurgu biçimde işlemiştir. Yine dediğim gibi done olarak elinde ne var? Bir hayat var ve bu hayat üzerine kurgu yapıyorsunuz. Otobiyografik romanlarda kurgu nasıl olur? Otobiyografik roman kişinin kendi hayatından, hayatının tamamı olmasa da kendi hayatından etkilenerek yazmış olduğu romandır. Burada da yine yazarı şanslı kılan şey elinde bir materyal olarak kendi hayatını, yani kendi yaşadıklarını anlatmasıdır. Buna Peyami Safa'nın 9. Hariciye Koğuşu'nu örnek gösterebiliriz. 9. Hariciye Koğuşu'nda yazar kendi hayatından önemli bir kısmını yapmış, romanı aktarmıştır. Yazarın da bir ayağı sakattır, incedir diğerinden. Kahramanın da bir ayağı incedir. Ve hastane 9. Hariciye Koğuşu'nda, hastane koğuşunda yazar birebir yaşamış olduklarını kahraman üzerinden anlatmış bize ve o yüzden Türkiye'nin en iyi psikolojik romanlarından birini yazmış olur. Fantastik romanlar, fantastik demek tamamen hayali, masalsı demek. Yani olmayan, tamamen uydurma demek. Burada kurgu konusunda araştırma, incelemeye hiçbir şey gerek yok. Yazar tamamen kendi hayal dünyasından esinlenerek yazar. Mesela Yüzüklerin Efendisi'ni Tolkien'in yazmış olduğu, buna örnek gösterebiliriz. Yüzüklerin Efendisi'nde olmayacak ırklar, kavimler, yaratıklar, olaylar silsilesi de kalın kalın ciltler halinde bize yazar tarafından ne yapılmış, sunulmuş. Yine Alev Alatlı'nın Schrödinger'in Kedisi buna örnek gösterebilir. Bilim kurguya da geçer bu. Burada da yine yazar tamamen olmayan bir şekilde bir kurgu yapmış, bize sunmuştur. Bilim kurgu romanlarında kurgu nasıl olur? Bilim kurgu bilimden faydalanarak gelecekte insanlığın, işte dünyanın veya uzayda geçiyorsa uzayın nasıl olacağı, olabileceği hakkında bize bir takım bilgilerle gelir. Hayali bilgilerdir bunlar. Fakat bilimden uzaklaşmaz. O yüzden bilim kurgu diyoruz buna. Mesela Isaac Asimov'un yazmış olduğu Ben Robot buna örnek gösterilebilir. Robot teknolojisinden faydalanarak ileride işte bir robotun diğerlerinden farklı olarak işte yapay zekanın canlanması veya insani bir zekaya sahip olması gibi bir durum söz konusudur. Bu anlatılır. Yine Jules Verne'in işte 80 Günde Devri Alem, Ay'a Seyahat gibi romanlarında bunu görürüz biz. Ay'a Seyahat'te şöyle bir şey de vardır. Ay'a Seyahat'e işte yaklaşık 100 yıl öncesi yazmasına rağmen Ay'a gerçekten de seyahat olduğunda Jules Verne'in öngörüleriyle o seyahatteki yapılanlar arasında bayağı yakın bir ilişki vardır. Burada da diyebiliriz ki kurgu bilimi, bilim de kurguyu etkiliyor. Yani karşılıklı bir etkileşim var demektir. Peki günümüzde romanlar nasıl yazılıyor? Bunların hepsinin dışına çıktığınız zaman postmodern anlayışta romanda kurgu tamamen yazara aittir. Yani bir dönem anlatmak zorunda değilsiniz, bir şeyden faydalanmak zorunda değilsiniz, çok büyük araştırmalar yapmak zorunda değilsiniz ama burada da psikoloji ön plana giriyor. Yani bir takım zaman geçişleriyle, kozmik zaman dilimlerini kullanarak veya işte flashbacklerle, yani geriye dönüşlerle falan siz bir 24 saati, 8 saati, hatta 1-2 saati bile bir kitap halinde kurgulayabilirsiniz. Bu kurgu diğerlerine göre biraz daha zor. Neden? Çünkü elinizde hiçbir done yok. Yani faydalanacağınız hiçbir şey yok. Sadece gerçeğe yakın olarak bir takım karakterlerle kurguyu oluşturmak zorundasınız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.